Evet değerli YouTube kanalıma abone olan, özel direksiyon dersi almış ve park etmek istiyorum diyen değerli YouTube kanalı abonelerim. Şimdi dersimize Can Bey ile beraber devam edeceğiz. Can Bey ile bugün ikinci dersimiz. Park etmeyi öğreneceğiz. Hem size anlatacağım hem de Can Bey ile beraber ders yapmış olacağız. Bir on dakikalık videom olacak. Bu videodan siz de faydalanmak istiyorsanız lütfen YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Bana desteğinizi esirgemeyin. Beğeni yapalım ve lütfen YouTube kanalıma abone olalım ki yeni videolar çekerek derslerimize faydalı olalım herkese. <clears throat> Şimdi Can Bey, yavaş yavaş ileri doğru hareket edeceğiz. Ve ileride park halinde duran arabaların içine, iki arabanın arasına nasıl park yapacağımızı ben sana anlatacağım.
Peki hocam.
Yavaş gidelim. Önce arabamızın sığabileceği bir park yeri bulmamız lazım. İleriye doğru devam edelim. Ve arabalara yakın gidelim. İleriye doğru yavaş yavaş gidiyoruz. Gidiyoruz. Şuraya ya da o beyaz arabanın, önümüzdeki beyaz arabanın yanına yaklaşalım. Biraz yarım metre uzak. Aynamızı hizalayacağız şimdi.
Tamam hocam.
Can Bey biraz yaklaşalım. Yaklaş, yaklaş.
Yaklaşıyorum.
Şimdi arabamızın aynasını park halinde duran arabanın farıyla aynamızı aynı hizaya getirdik. Burada durduk. Şimdi ise direksiyonumuzu tam sola çevirelim. Çevirdik.
Evet.
Yakınlığımızsa şu yakınlığımız yaklaşık yarım metre. Şimdi ise oturduğun yerden sağa baktığın zaman sağdaki aynamızdan parmağımla gösterdiğim arabanın farını, ucunu gördüğün anda duracaksın. Şimdi ileri doğru devam edelim.
Aynanın köşesinde değil mi hocam?
Aynanın köşesinden göreceğiz Can Bey. Yavaş git. Direksiyonun tam solda kalsın.
Tamam.
Hiç acele etmiyoruz. Aynanın ucuna bakıyoruz. Gördüğün yerde duracaksın. Gördün mü?
Gördüm hocam.
Tamam. Bakalım arabamızı aynadan bakınca değerli YouTube kanalı izleyicileri, park halindeki arabanın farını gördük ve durduk. Direksiyonu tam sağ yapalım.
Tam sağa.
Geri vitesini alalım arabamızı.
Geri vitesi alıyorum.
Ve arabamız düzelene kadar yavaş yavaş geri geliyoruz. Sağ aynadan takip ediyoruz.
Evet, takip ediyoruz, takip ediyoruz. Birazcık sol yapıyoruz.
Çok az bir şey sol.
Geri gelmeye devam ediyoruz. Gel, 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 gel.
Evet.
Arabamız düzelince bir yarım, bir tam yapıyoruz direksiyonumuzu.
Hı hı. Bir yarım, bir tam.
Evet.
Şöyle bir yarım hı.
Yukarı gelsin. Bir de tam.
Ve bir de tam.
Tamam. Şu anda tekerlerimiz de düz oldu. Yani direksiyonumuz düzse arabamızın tekerleri düzdür.
Evet. Karşıya bakıyor.
Öbür aynadan da baktık, mesafemiz iyi. Bu aynadan da baktık, mesafemiz iyi. Ve geri geliyoruz.
Hı hı. Ne zamana kadar geri geleceğiz hocam?
Ee, aynalarımız aynı hizaya gelene kadar gel geri, gel, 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 devam et, devam et, devam et. Tamam. Şu anda park halindeki arabanın aynasıyla bizim aynalarımız aynı hizaya geldi, durduk. Ölçümüz bu şekilde olacak. Bu bizim park yaptığımız ayna parkımız.
Tamam.
Şimdi buradan çıkalım. Çıkarken park halindeki duran arabanın plakası senin omuz hizana gelene kadar düz çık.
Tamam hocam.
Direksiyona hiçbir şey yapmadan devam et, devam et, devam et, devam et. Devam et. Yani ön plaka, ön plaka senin omuz hizana gelene kadar, yani kapı kilidine gelene kadar düz çık. Şu anda senin omuz hizan kapı kilidiyle aynı hizada. Şimdi biz tam sağa dönelim.
Direksiyonu tam sağa çeviriyorum.
Tam sağa çeviriyoruz. Ve tam sağdan gidiyoruz. Bir de değerli YouTube kanalı izleyicilerim, abone olmayı unutmayalım. Bir de kelebek camı parkı yapalım. Şimdi bir buçuk metre burada bir duralım. Şimdi şu park halindeki arabanın yanına biz kelebek camı parkı yapacağız.
Tamam hocam.
Yani bir buçuk metre uzağından devam edelim. Bir buçuk metre uzağından devam edelim. Az daha uzağından devam ediyoruz, devam ediyoruz, devam ediyoruz. Şu yakınlığımız gayet iyi. Şimdi Can Bey, bu arabanın ikinci stop lambasını, şu bir, o da ikinci stop lambasını kelebek camının çıtasıyla aynı hizaya getireceksin, çapraz.
Tamam. Tamam hocam.
Devam ediyoruz, devam ediyoruz. Omuz hizandan bakıyorsun. İkinci stop lambasını, tamam mı?
Tamam hocam.
Tam sağlı geri geliyoruz o zaman. Dörtlümüzü yakmışız. Arabamızı geri vitesine alalım.
Aldım hocam.
Debriyajı bırak. Yeniden bir daha debriyaja bas. Tamam. Şimdi sağ aynadan bakarak, aynalardan bakarak tam sağlı geri geliyoruz. Aynadan takip ediyoruz. Aynadan takip ediyoruz. Gayet güzel bir park olacak. Tam sağ, benden tarafa çevir. Araban düzelene kadar gel. Gel, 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 gel. Araban düzelene kadar gel. Şimdi direksiyonu az sol yap. Az daha gel. Şimdi dur. Direksiyonunu bir yarım bir tam yapacağım bey. Yarım, bir de tam. Şu anda ön tekerlerimiz dümdüz oldu ve geri gitmeye devam edeceğiz.
Dümdüz karşı değil mi?
Yine aynalardan bakarak yeterli mesafeyi gördüğümüz zaman duracağız.
Evet.
Geri gitmeye devam edelim. Az daha gidelim. Yeterli. Şimdi vitesimizi boşalalım. El freni çekelim. Bir de aşağıdan bakalım Can Bey. Parkımız nasıl olmuş? Arkadaki geri görüş kameramız yoksa, geri görüş kameramız yoksa aynalardan bakarak geliyoruz. Can Bey bir de buradan bakalım. Evet YouTube izleyicileri, bana da bu numaradan ulaşabilirsiniz. Parkımıza da bakıyoruz. İki araç arasında gayet güzel bir park olmuş. Çünkü biz park yaparken park halindeki duran arabanın köşesini baz alıyoruz. Yani Can Bey eline sağlık. Sormak istediğim bir şey var mı?
Ee, o arka kelebekten e, hizalıyoruz değil mi hocam?
Evet, arka kelebek camının çıtasını baz alarak parkımızı yapıyoruz. Arabamızı bir seferde park ediyoruz. Geçiyoruz direksiyonumuza. Şimdi buradan çıkarken iki tarafta da araba varsa
Evet.
kaza yapmamak için, bir yere çarpmamak için omuz hizan park halindeki duran arabanın plakasına kadar düz çıksın. Geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. Az daha geldik. Tamam. Şimdi istediğin yöne dönebilirsin. Hangi tarafa dönelim biz? Sağa dönelim. Tam sağa yap. Direksiyonumuzu tam sağa yaptık ve çıkıyoruz. Bir park daha yapalım Can Bey.
Peki.
Ha evet, bir de araba yoksa nasıl park edeceğiz gibi sorular geliyor. Bu sorularımızın da cevabı şu şekilde olacak. Can Bey, şu ileride araba yok.
Tamam.
Araba yoksa nasıl park edeceğiz? İşte o yüzden de sağa yaklaş, böyle düz gidelim yolun içinden.
Evet.
Burada araba yok. Neyi ölçü alacağız? Değerli YouTube kanalı izleyicileri, yeni öğrencilerimiz, dört çizgi sayarak arabamızı park edeceğiz. Tamam mı Can Bey?
Tamam hocam.
Şimdi ilk çizgimiz bu çizgi. Bu bir. İleri doğru gidelim. Dört çizgi sayalım. Bu iki. Bu üç. Bu da dört. Devam et. Dördüncü çizgiyi kapı kilidine denk getir. Tamam.
Tamam hocam.
Yani arabamızın kapı kilidine denk getirdik.
Tamam.
Yani arabamızın ortasına denk getirdik çizgiyi.
Aç, aç bakalım.
Direksiyonumuzu tam sağ yapalım.
Evet.
Ve geri vitesine alıp tam sağlı gelelim. Arabamız düzelene kadar tam sağlı geliyoruz. Aynamızdan bakıyoruz. Devam ediyoruz, devam ediyoruz, devam ediyoruz. Arabamız tam karşıya düz olana kadar devam ediyoruz. Az daha devam et. Şimdi dur. Bir yarım, bir tam yap direksiyonu. Bir yarım, bir de tam.
Bir yarım. Bir de bir.
Yukarı gelsin. Ve geri gitmeye devam. Geri gitmeye devam. Gel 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 gel. Araban düzelene kadar gel. Aynadan bakıyoruz. Arabamız düzelene kadar geliyoruz. Yeterli. Bir de inelim aşağıdan bakalım.
Evet. Çektim.
Evet. Eğer arabamız park yerinde araba yoksa dört çizgi sayarak arabamızın parkını yapıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi dört çizgi saydık. Arabamızı bir seferde park ettik. Evet Can Bey, ne söylemek istersin?
Allah hocam, e, bayağı korkum vardı sizden önce. Zaten e, derste de söylediğim gibi önceden bir kaza olayım vardı. Çok korkuyordum direksiyonun başına geçmek için. Bu iki günde bu kadar hızlı zaman kas, e, bu kadar hızlı tecrübe edinebileceğim, bu kadar hızlı ilerleme sarf edeceğimi yani kesinlikle tahmin etmiyordum. E, öncelikle korkumu yendiğiniz için, artı ek olarak e, Ee, verdiğiniz tecrübeli e, teknik bilgiler için çok teşekkür ederim. Umuyorum ki bundan sonra da sizlerle devam etmek istiyorum. Çünkü bilgiler çok değerliydi.
Teşekkür ederim.
Hani ben ee, bayağıdır direksiyon başına geçmiyordum. Meğersem yani hiçbir şey bilmiyormuşum ya.
Evet.
Gerçekten bu teknik bilgiler hani gerçekten hayat kurtarır ya. Harbiden hayat kurtarır.
Teşekkür ederim.
Tecrübelerinize gerçekten beni hani ee, güvenimi kazandınız. O yüzden rahatlıkla e, trafiğe de çıkabildim yani sayenizde.
İnşallah. Teşekkür ederim. Ee, söylemek istediğim bir şey var mı YouTube kanalımızı izleyen canlarımıza?
Valla İlhan Hoca'yı takip edin arkadaşlar. Ee, eğer e, fırsatınız olursa mutlaka ve mutlaka gerçekten hani sırf hani onun öğrencisi olduğum için değil, gerçekten ama gerçekten e, İlhan Hoca'yla zaten bir kez ders almanız yeterli. Gerisini kendiniz isteyeceksiniz. O güveni veriyor. Hani korkanlar varsa ya da, da hani yeni başlayacak olanlar varsa hani bir kez deneme amaçlı e, İlhan Hoca'yla ders yapmanız gerisini getirecektir. Çünkü kendisi o güveni veriyor size. E, verdiği tecrübelerle, verdiği teknik e, bilgilerle size o güveni gerçekten veriyor. Umarım e, sizler de benim gibi tecrübe edersiniz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olasın.
Rica ederim.
Ben de teşekkür ediyorum. Değerli YouTube kanalıma abone olan canlar. YouTube kanalına abone olalım. Lütfen yeni videolarla karşınızda olacağım. Çok teşekkür ediyorum. Herkese başarılar diliyorum. Allah kaza bela vermesin. Güzel günler hepiniz olsun. İnşallah.